Merak Listesi Podcast yayınına hoş geldiniz. Ben Çağrı. Her hafta merak ettiğim bir konuyla sizlerle olacağım. Keyifli dinlemeler.
Merak Listesi Podcast'inin yirmi altıncı bölümüne hoş geldiniz. Ben Çağrı. Bu bölümde merak ettiğim konu neden bazı kişileri daha çekici buluyoruz? Tabii şimdi karantina ve salgınla beraber, daha doğrusu salgınla beraber karantinadayız gönüllü olarak ve evden çıkma sürelerimiz uzadı. Ve bu süre zarfında tabii ki çok fazla şey düşünmeye başlıyorum, başladık. Ya da özellikle ben kendimle ilgili başladım. Normal çok fazla üzerine düşünmediğim konulara bakıyorum. Ve bunların başında mesela neden bazı insanları daha çekici buluyoruz? Buna da şöyle geldim. Birçok insan var etrafımda ve onların bazılarını gerçekten çekici buluyorum ama bazılarını bulmuyorum. Hatta bazılarını ilk başta bulmuyordum ama sonradan bulmaya başladım, fark ettim. Bu da bende sorgulattı, yani neden daha önce çekici düşünme, olduğunu düşünmediğim kişileri çekici bulmaya başladım. Neden daha önce böyle düşünmüyordum? Bu beni düşünmeye itti ve araştırmaya başladım ne olabilir diye. Sonra etrafıma bakındıkça şeyi de fark ettim yani. Birçok insanı e, farkında olmadan çekici, daha çekici atfediyoruz. Çekici atfetmekle beraber onun birçok konuda da çok daha fazla başarılı olduğunu düşünmeye başlıyoruz. İşte bu kendisine arkadaşlık becerileri olabilir, ilişkileri e, düzenleme, yürütme, karar alma olabilir. Ya da işte çok farklı bir yerden bakarsak da kahramanlık becerisi olabilir. Yani bazı kahramanlarımız var hepimizin idealleştirdiğimiz, idolleştirdiğimiz. Bu kahramanlarımızı olduğundan çok daha farklı görüyoruz. Daha çekici kılan bir şey var. Ve hatta o çekiciliğinin içerisinde bazen farkında olmadan bizden şunu da itebiliyor. Onun olmayan özelliklerinde var olduğunu düşünmeye başlayabiliyoruz. Hatta o yüzden asla ama asla kahramanla tanışma deniyor. Hepimiz belki de günün birinde yaşamışızdır ya da yaşayacağız. Gerçekten kahraman dediğimiz, kendimizi idealleştirdiğimiz kişilerle karşılaştırdığımızda onların aslında oldukları gibi olmadıklarının farkına varıyoruz. Bu da bazen büyük hayal kırıklıkları sebep oluyor. Neyse, ben konuma geri dönecek olursam, gerçekten neden bazı kişileri daha çekici buluyoruz? Şimdi bununla ilgili yapılan araştırmalara baktığımda ilk karşıma çıkan şey halo etkisi oldu. Halo etkisi de Edward e, Thorndike adında Amerikalı bir psikoloğun Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yaptığı bir çalışmayla ortaya çıkıyor. Kendisi bu ismi veriyor. Çalışmada komutanlarına, işte askerlerine ilgili şu soruyu soruyor. Üstün asker nitelendirdikleri şeyler nelerdir? Hani bunları hepsini sınıflandırmasını istiyor. Ve sınıflandırdığı zaman e, fiziksel yetenekleri, zekaları, emirleri, uygulama becerilerini göz önünde bulundurmanı istiyor. En üst olarak nitelendirdikleri askerlere baktığı zaman hepsinin sağlam yapılı ve yakışıklı olduğunu görüyor.
Sonra e, komutanlar onların aynı zamanda e, hepsinin çok iyi nişan, al, nişan aldığını, inanılmaz iyi e, nişancı olduklarını, disiplinli, kararlı, zeki, e, fedakar, liderlik yetkinliklerinin yüksek olduğunu ve emirleri çok hızlı bir şekilde alıp uyguladıklarını söylüyor. Thorndike sonra bakıyor ki aslında komutanları askerlerin dış görünüşüne etkilenip onların gerçekte var olmayan etkinliklerle etkilemeye başlamış. Ve onun onları farklı bir yerden ele alıyor. Thorndike bunu şunu söylüyor yani. Bir kişinin dış görünüşüne etkilenip onda çok fazla farklı özellikleri de atfetmesine halo etkisi adını vermiş. Bunu günlük hayatımızda birçok yerde yaşıyoruz. Bir insanı ilk defa gördüğümüzde, tanıştığımızda da etkili oluyor. Ama ben şimdi bu halo etkisiyle ilgili yapılan başka bir deneyden bahsetmek istiyorum. Sonra tekrardan buraya alacağım. Bu günlük hayattaki çekici bulma durumuna geleceğim. Şimdi mesela e, insanlarla ilgili Netflix'te e, The hundred Humans, yani yüz insan e, de, adında bir belgesel var. Burada birçok deney yapıyorlar, sorular soruyorlar. Bu soruların cevaplarını bulmak için yüz tane kişiyi önlerine alıp onlara sorular sorarak bu gerçekten var mı yok mu ölçmeye çalışıyorlar. Bunun bir tane bölümünde insanlara şunu soruyorlar. Kimleri daha e, çekici bulurlar? Ya da işte hani bu sorunun cevabını arıyorlar. Ve bu çekicilik aslında insanları nasıl etkiler diye de soruyorlar. Nasıl etkilediğine sorusuna bir deney yapmak istiyorlar. Gerçekten de çekici olan insanlar e, daha farklı yaklaşıyor muyuz? Bu çekicilik bizi nasıl etkiliyor sorusunu soruyorlar. Ve bunu sorma sebepleri aslında çok daha eski yapılan bir deneyin e, öne çıkardığı şeyi görmek, tekrarlamak. Bu deneyde insanlar e, özellikle Amerika'daki e, suç e, oranlarında ve ceza oranlarına baktıkları zaman özellikle beyaz tenli insanların daha aynı suçları işleseler bile koyu tenli insanlardan daha az ceza aldıklarını görüyorlar. Ve bunun da aslında jürinin ön yargısı olabileceğini düşünüyorlar ve bakıyorlar gerçekten yapılan araştırmalarda aynı cezayı almış iki kişi arasında eğer daha çekici birisi varsa ona daha az ceza verme eğilimi var. Ve tarzı çekicilikten uzak ya da bize biraz daha e, mesafeli geliyorsa, önyargılı davranıyorsak onun tereddüt olabildiğini, gerçekten dış görünüşünün dağınık olması bile bunu yetebiliyor ve o kişiler daha fazla ceza alıyorlar. Bunu bu yüz kişiyle deniyorlar gerçekten de böyle olacak mı diye. Aynı, aynı suçları anlatıyorlar. Bu suçları anlatırken de işte şu şunları yaptı, bunun minimum cezası bu, maksimum cezası bu. Siz kaç kişi verir, kaç yıllık ceza verirsiniz diyorlar. İnsanlar gerçekten de çekici buldukları kişilere çok daha az ceza veriyorlar ve ortalamada inanılmaz fark var. Yani bir kişiye mesela aynı suçtan otuz üç yıl verirken bir diğerine on yedi yıl veriyorlar. Ya da birisine gerçekten çok daha farklı bir suçtan, özellikle işte insan öldürme suçundan mesela birisinin tarzına bakarak ona üstten ceza verirken birisinin tarzına bakarak ya zaten şu an yaptığı şeyden dolayı ömür boyu ceza çekecek, vicdanen rahatsız olacak. O yüzden bu kişi işte altı yedi yıllık bir ceza onun için yeterlidir gibisinden hiç olmayacak şekilde farklar, devasa farklar öne çıkıyor.
Halo etkisi dediğim şey çekicilikle birleştiği zaman bizi farklı bir şekilde etkiliyor ve farkında olmadan farklı davranabiliyoruz. Ama bu bizim e, suç sistemimizde de, adalet sistemimizde de böyle değil mi? Birisi sadece takım elbise giydi, kravat taktı diye o kişi e, bir kadın cinayetinden çok daha uygun bir indirim kovalayabiliyor, peşine düşebiliyor. Çünkü tek sadece yaptığı şey takım elbise takmak ve mahkemede iyi halini önüne koymak. Oysa aslında alması gereken cezanın altında alıyor ve indirim uygulanıyor. Bu birçok yerde bu şekilde karşımıza çıkıyor. Çekiciliğin farkında olmadan yaptığımız olumlu tarafı bu. Bu gerçekten ilişkilerimize de bu şekilde etkiliyor. Ee, bizler normalde yaptığımız davranışların e, farkında olmadan çekici olan kişilere karşı e, bizi etkilemesine izin verebiliyor. Bir tane daha örnek vereyim. E, bir psikolog Richard Nisbett bin dokuz yüz yetmişli yıllarda üniversite öğrencileriyle bir deney yapıyor. Deneyde üniversite öğrencilerinin karşısına bir tane e, rol yapacak birisini getiriyor. Bu kişinin yabancı bir aksanı var ve öğrencilerin karşısına çıkarak bir şey anlatıyor. Anlatırken iki farklı öğrenci grubuna iki farklı şekilde davranıyor. Bir tanesini anlattığı her şey aynı, aksan da aynı. Sadece onlara soğuk davranıyor. Bir taraftakilere daha sıcak davranıyor. Sonra, sonrasında öğretmen değerlendirmeleri istiyor. Öğrenciler sıcakkanlı buldukları öğretmenin daha olumlu ve pozitif değerlendirirken e, daha sıcak olduğu için olumsuz, yani daha soğuk davranan kişiyi daha olumsuz bir şekilde değerlendiriyorlar. Ve hatta daha da ilginç olanı, neden sonra öğrencilerin sempatik bulmanın değerlendirme etkileyip etkilemediği sorulduğu zaman öğrenciler kesinlikle hayır diyorlar. Dolayısıyla aslında farkında olmadan bize çekici gelen şey, kişilere karşı daha sempatik bulma, daha yakın bulma eğilimi içerisindeyiz. Bu da bizim bazen değil, genelde e, karar şeylerimizi etkiliyor. Bize birisi daha çekici geldiği zaman ona karşı yaklaşımımız daha rahat olabiliyor. Örneğin bunu arkadaş gruplarımızdan düşünebiliriz. Arkadaşlarımız içerisinde birçok kişiyi daha yakışıklı olduğu için, daha güzel olduğu için ya da daha sempatik olduğu için o kişiye daha farklı davrandığını görebiliriz. Benzer şeyleri yapsak bile o kişinin belki de yaptığı şekilde değil de ona daha e, ne denir, kayırıldığını fark ede-, fark edebiliriz. Bunlar her zaman oluyor. Çünkü fark etmeden böyle davranabiliyoruz. Şimdi bir de halo etkisiyle aşinalık dediğim şeyi yan yana getirelim. Aşinalık etkisi de çok önemli. Çünkü e, birisini bizim çekici bulmamız için, özellikle de fiziksel olarak çekici bulmamız için aslında aşinalık gerekiyor. Hatta bilimsel olarak yapılan araştırmalarda bunun tek kriter olduğu gözüküyor. Yani çok yakışıklı olması, çok güzel olması, e, çok bilmem ne olması önemli değil. Bize aşina gelmesi çok kritik. O yüzden zaten aslında düşünürsek televizyonlardaki insanları, özellikle reklamlarda çıkanları, dizilerde olanları o kadar fazla görüyoruz ki bir süre sonra aşina oluyoruz ve ilk başta o kişiye karşı ilgi duymasak bile bir süre sonra ona karşı ilgi duymaya başlıyoruz. Ya da güzellik algılarımız böyle değişiyor. Televizyonların bize verdikleri, medyanın bize verdikleri, sosyal medyanın bize verdikleri şeyler üzerinden aşina oldukça bizim aslında o kişiye çekici bulma durumumuz da değişmeye başlıyor. Hani bahsetmiştim ya videonun, ay, Bahsetmiştim ya podcast'ın başında. Mesela hani birisini çekici bulmadığımız zaman ya da işte ben demiştim hani daha önce çekici bulmadığım birisini bir süre sonra çekici bulmaya başladım, fark ettim diye. İşte tam da bundan dolayı. İlk başta o kişiye aşina olmadığım için, o kişiyi çok fazla tanımadığım için onunla ilgili olan yorumun daha önceki ön yargılarımla bir araya geliyor ve çekici kriterine bakıyorum. Ama o kişi o anda çekici benim için gelmiyorsa gelmiyor. Ama sonra o kişiyi tanıdıkça, ben belli ortamlara girdikçe, onunla konuştukça bunu kişinin bana karşı çekici gelme ihtimali artmaya başlıyor. Çünkü burada aşinalık ilkesi devreye giriyor. Ve biz aşina olduğumuz kişilere daha çok çekici geldiklerini düşünüyoruz. Mesela o yüzden Türkiye'nin en güvenilir lider listesi yapılıyor. iki bin on dokuz yılında ikinci numarada mesela Acun Ilıcalı vardı. Acun Ilıcalı normalde baktığımız zaman çok çekici bir insan mı? Evet, değil. Ama çok fazla aşina olduğumuz bir insan. Ve aşina olduğumuz zaman bakın çekicilik şeyle beraber, halo etkisi ve aşinalıkla beraber bu kişiye yanında da güvenilirlik etkileniyor, eklenmiş durumda. Ama Acun Ilıcalı güvenilir birisi mi? Çok fazla bilgim yok ama dışarıdan gördüğüm kadarıyla karısıyla birlikteyken daha sonra Şeyma Subaşı ile oldu. Şeyma Subaşı'na ayrılıp şu an bir başkasıyla beraber. Ve aslında bunlara baktığımızda çok da güvenilirlik algısında yüksek mi bilemiyorum. Yani bunu kendi sizin şeyinize bırakacağım. Ama o listede Ahmet Hakan da var mesela beşinci sırada. Ahmet Hakan ki köşe yazılarından da gördüğünüz gibi birçok şey değişebiliyor. Hatta bazen e, iyi dediği şeye bazen kötü diyebiliyor. Hatta o kadar hızlı bir şekilde bunu değiştiriyor ki neden değiştirdiğini algılayamıyoruz. Dolayısıyla Ahmet Hakan da orada. Ama çünkü televizyonda çok fazla onu görüyoruz. Tartışma programlarında birçok yerde ve aşina oluyoruz. Bir süre sonra aşinalıkla beraber ona güvenilirlik şeyi de, etiketi de eklemiş oluyoruz ve güvenilir atfediyoruz. O yüzden listeyi araştırıp bakarsanız birçok insanı bu şekilde göreceksiniz. Yani Canan Karatay var. Söylediği her şeyin ne kadar yanlış olduğunu biliyoruz. Ama sekizinci sırada Canan Karatay var. Ya da onuncu sıradaydı. Ve hani neden orada bilmiyorum yani bu salgınla ilgili kelle paça için diyen bir insan koronavirüsten koronavirüsten korumak için kelle paça için demişti bize. Ve bu kişi en güvenilirler arasında onuncu sırada. İşte burada aşinalık etkisi çok net bir şekilde devreye girmiş oluyor. Atfetme kuramından bahsetmek istiyorum size bir de. Atfetme kuramı da sosyal psikolog Fritz Heider'in bulduğu bir kuram, ortaya attığı bir kuram. Bu kuramda söylediği şey şu: İçgüdümüzle insan etrafında olan biten her şeye, insanın davranışlarına, olayların e, akışına çeşitli nedenler atfederek bir açıklama getirir. Bunu getirmesinin altında aslında hayatı kontrol et, ettiğimiz hissini yaşamak istemekten, kendimizi güvende hissetme güdüsünden kaynaklandığını söyler. Yani bizler belli şeyleri eğer tam olarak bilmiyorsak, belirsizlikler varsa onlara belli şeyler atfetmeyi seviyoruz. Bu da aslında bizim, benim biraz önce bahsettiğim halo etkisi ve aşinalıkla bir araya geldiği zaman farklı noktalarda etki ediyor. Özellikle çok fazla etkisini görüyoruz.
Çünkü halo etkisindeki o çekicilikle beraber insanlara farklı özellikler koymak. Yani birisi çekici olduğu için onun güvenilir kılmak, onun bir konuda bilgi sahibi olduğunu düşünmek, onun var olduğundan farklı birisi olarak ele almak aslında bize atfetme duygu kuramını da ortaya getiriyor. Çünkü atfetmeye başlıyoruz. O kişiyi olmayan birisi olarak yansıtıyoruz, lanse ediyoruz. Bunu çok fazla yapıyoruz. İlişkilerimizde de bunu çok yapıyoruz. Arkadaş çevremizde de bunu çok fazla yapıyoruz. Belli kişilere belli kalıpları, hatta yargıları, olumlu yargıları ya da olumsuz yargıları atfetmeyi tercih edebiliyoruz. Çünkü belirsizliği ortadan kaldırıyoruz. E, hatta bu atfetme kuramı şöyle de etki ediyor. Birçok marka mesela bir konuda iyiyse onu öne çıkartıp diğer konularda iyi olduğunu gösteriyor. Ama aslında o konuda çok da iyi olmasa bile bunu öne çıkartabiliyor. E bunu birçok yerde görüyoruz. Mesela siyasette var yani. Onun liderlik vasfı yok. Bunu söyleyerek aslında onun diğer iyi özelliklerini de, yani atfetme kuramının tersini çevirerek onun diğer özelliklerini de ortadan kaldırmaya çalışılan bir şeye dönebiliyor. Ya da uzun boylu birisi. Uzun boylu birisinin liderlik özelliği olduğunu düşünüyoruz. Onun liderlik vasfı olduğunu atfedebiliyoruz. Ve onun yaptığı birçok hatayı ya da yanlışı aslında onun liderlik vasfı olduğu için bunları sürdürebileceğini ve düzenleştirebileceğine inanarak diğer bütün kötülükleri bırakıp öne bunu tutabiliyoruz. Özellikle bu reklamlarda, pazarlama sektöründe çok fazla kullanılan bir kuram. Ve hani dedim ya, bunlar hepsi bizi bir araya getirdiğimiz zaman etkiliyor. Bunları düşününce de aslında biz neden birilerini daha çekici buluyoruz? Çünkü onlar bizimle olan etkileşimlerinde ya da farklı davranışlar içerisine baktığımızda belli noktalarda bize çekici gelmesi söylenen kişiler. Yani bizim önyargılarımız buradan oluşuyor. Özellikle de bir kişiyle ilk defa tanıştığımız zaman o kişiye karşı olan önyargılarımız çok hızlı bir şekilde devreye giriyor. Birisini birkaç saniye içerisinde belli bir etiketle etiketlemiş oluyoruz. Özellikle mesela insanla yeni tanıştığımızda o kişinin e, bize çok daha eskiden tanıdığımız kişiler arasında birisi olup olmadığını dair zihnimiz hemen bir kontrol yapıyor. Eğer tanıdığımız kişiyle yakınlık varsa ve benzerlik kuruyorsa o zaman onu o kategoriye alıyor. Ve bu benzerlik kurduğumuz kişi eğer bizim için iyi birisi ise, yani bizim sevdiğimiz, önem verdiğimiz bir insansa o zaman bir kişi onunla yakınlaştırıyor ve o bizim için aslında benzer bir hissiyat, yani olumlu bir hissiyat oluşturmuş oluyoruz. Ama bu kişi bizim sevmediğimiz, e, uyuz olduğumuz, gıcık olduğumuz bir insanla etkileşiyorsa, yani benziyorsa ve zihnimiz onunla beraber kategorize ediyorsa anında o kişiye karşı negatif bir yargı oluşturmuş oluyoruz ve bu devreye giriyor. İşte çekicilik de bizim aslında yargılarımız tarafından beslenmeye başlıyor. Çünkü çok göreceli bir şey. Kişiden kişiye andan ana değişiyor.
Ve biz farkında olmadan aşinalık kuramıyla, aşinalık ilkesiyle beraber bizlere birçok şey gösteriliyor ve biz bir şeylere aşina olmaya başlıyoruz ve aşina olduğumuz şeyler bizim yargılarımızı değiştirmeye başlıyor. Ve biz bir sonra aşina olduğumuz şeyleri çekici bulmaya başlıyoruz. Ve çekici bulduğumuz şeyler de bizde farklı etkiler yaratmaya başlıyor. Birisini daha çekici bulduğumuzda altımızda, bilinç altında aslında bize toplumun öğrettiği şeyler var, yargılarımız var. Ve biz bu yargılarla birilerini çekici bulduğumuzda onlara normalde var olmayan şeyler atfetmeye başlıyoruz. Normalde belki de hiç tanımadığımız bir insanın çok zeki olduğunu söylüyoruz. Tanımadığımız bir insanın çok iyi bir önder olabileceğini söylüyoruz. Lider olduğunu söylüyoruz. Onun e, birçok konuda başarılı olduğunu söylüyoruz. Hatta biraz fiziği de ise onun neler neler yapacağına dair inanılmaz yorumlar görebiliyoruz. Bunu sosyal medyada çok rahat görebiliriz. Birisi belli kalıplarda yakınlık duyuyorsa o kişi bir anda çekici olmaya başlıyor. Ama unutmamak gerekiyor ki bu durum aslında bizim toplumda öğrendiğimiz şeyler ve toplumla beraber biz de değişiyoruz. Hatta toplumu kenara koyarsak bireysel olarak bizler bir farkındalık yaşadığımızda bizim çekici bulduğumuz kişiler de değişmeye başlıyor. Çünkü çekiciliğe atfettiğimiz şeyler değişmeye başlıyor. Zihnimiz farklı yerden görüyor ve yargılarımızı değiştiriyoruz. O yüzden neden birileri bize daha çekici geliyor? Hem toplum bize bunu öğretiyor. Toplumun bize verdiği şey medya ile beraber, çevremizle beraber, büyüdüğümüz ortamda hem de farkında olmadan bizim oluşturduğumuz birçok yargı bunun içerisine giriyor. Ve bazen de yargılarımızı biz değiştirebiliyoruz. Çünkü bir şeyler öğrenmeye başladığında merak ettiğimizde bizimle beraber öğrenen, merak eden, keyfini, keyfini süren kişileri gördüğümüzde biz de onunla beraber bu şeyi doğru değiştirmeye başlıyoruz. Neden birileri bize daha çekici geliyor diye sorduğumda ben bunları bulabildim. Umarım bunlar e, sizin için de iyi gelir. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Lütfen yorumlarınızı beni etiketleyerek ve Medyapod'u etiketleyerek yapın. Çünkü gerçekten neden birilerini bazen daha fazla çekici bulduğumuzun benim için en azından araştırma bulduğum sorular bunlar. Sizler neler düşünüyorsunuz? Bunları çok merak ediyorum. Bir başka bölümde görüşmek üzere.